Şimdi derin bir nefes al. Belki bir an vücudun nasıl rahatladığını fark ediyorsundur. Nefesin yavaşça içeri girerken vücudunun her bir köşesinde bir huzur yayılmaya başlıyor. Bu huzuru hissederken belki de gözlerinin önünde, gözlerin kapalı olmasa bile bir dağ köyüne doğru yola çıktığını hayal edebilirsin. Bir sabahın erken saatleri, İlk ışıklar düşmeye başlamışken bir yolculuğa çıkıyorsun. Yavaşça ilerliyorsun. Adımlarını hissetmek rahatlatıcı. Önce küçük bir patika, sonra geniş bir orman yolu, daha sonra büyük bir çayırlık. Her adımda çevrendeki doğal güzellikler seni daha da fazla kendinden geçiriyor. Ama sanki bu yolculuğa başlamadan önce senin için her şey hazırdı. Bu yolculuk senin yolculuğun ve adımların bilinçli ya da bilinçsiz seni huzura doğru yönlendiriyor. İçinden geçen düşünceleri fark ettiğinde onların ne kadar uzakta olduklarını ve seni ne kadar etkilediklerini gözlemleyebilirsin. Ama bu an, bu yolculuk, o düşüncelere rağmen kendini daha hafif, daha rahat hissediyorsun. Belki de zihnin yavaşça seni zorlamadan her bir düşünceyi uzaklaştırmayı öğreniyor. Fark ediyorsun ki düşüncelerin arasında bir mesafe var. Birçok düşünce var ama onlar seninle aynı hızda ilerlemiyor. Senin sakinliğini bozamıyorlar. Çayırlığa girdiğinde zemin altında adımların izini bırakmadığını fark edebilirsin. Yer seni taşıyor. Her adımda daha derin bir huzura doğru yöneliyorsun.
Gözlerinin önünde, belki de ufukta bir göletin sakin suları beliriyor. Bu su dinginliğiyle seni etkiliyor. Suyun yansımasında belki de kendi yansımanı görüyorsun. Kendini tam burada, bu sakin, huzurlu ortamda kendini bulmuş, rahatlamış ve yeniden dengede hissediyorsun. Ve belki de o göletteki suyun kıyısına oturduğunda bir an tüm stresin ve kaygıların suya düşen küçük dalgalar gibi kayıp gittiğini fark edebilirsin. Her şey yavaşça, doğal bir şekilde suyun içine çekiliyor. Hiçbir şey zorlanmadan her şey kendiliğinden oluyor. Sadece oturuyorsun ve fark ediyorsun. Hiçbir şeyin seni endişelendirmediğini, bir şeylerin seni rahatsız etmediğini. Vücudun tam da bu anda her geçen saniye daha da rahatlıyor. Her nefeste vücudunun derinliklerinde bir huzur oluşuyor. Her kasın gevşiyor. Her nefeste birikmiş olan tüm gerginlikler kayboluyor. Düşüncelerin suyun yüzeyindeki küçük dalgalar gibi kayboluyor. Huzur ve dinginlik. Sadece burada, bu anın içindesin. Belki de bu yolculuk sırasında stresin bir yük gibi omuzlarından kayıp gitmiştir. Belki de fark ediyorsundur. Artık her şey çok daha net, çok daha sakin. Ve bu hissi, bu huzuru her an tekrar hissedebilirsin. Gözlerini açtığında her şey olduğu gibi olacak. Ama kendini çok daha hafif, çok daha rahat hissedeceksin.
Ve şimdi her şeyin yeniden başladığı, her şeyin olduğu gibi düzenlendiği bir an var. Yavaşça derin bir nefes al ve bu rahatlıkla tüm dünyayı daha dengeli ve huzurlu bir şekilde gözlemle. Gözlerini açtığında bu rahatlık seninle kalacak. Çünkü bunu hatırlamak senin için çok kolay olacak.